Evet, devam ediyor Eğitim ve Yaşam L Y S özel programında Üsküdar Üniversitesi'ni ağırlıyoruz. Üsküdar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ve yine Üsküdar Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi Müdürü Orhan Gümüşel, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet hocam, nasıl değerlendiriyorsunuz bugünkü sınavı? Çocuklar çok zordu diye çok...
Çok dökülmüşler bugün, öyle öğrendik.
Evet, evet.
Yani zor mu sorular? Yani on dört yıllık öğretmenim dedi biraz önceki öğretmen arkadaş. O birinci soruyu çözerken çok zorlandım dedi. Bir de şu e, yazılım tekniği açısından şöyle bir e, başlangıçta zor soruları sormak özellikle kaygısı yüksek çocuklar için ciddi e, motivasyon kırıcı etkisi oluyor.
Hı hı.
Yani yüksek motivasyonu dediğimiz e, genç grubu ki çoğu öyle gençlerin. E, bir ilk, ilk dakikada e, böyle çok kötü bir soruyla başladığında bütün e, başarı baskısı nedeniyle oluşan başaramama korkusu nedeniyle bildiklerini de yapamaz hale gelebiliyor.
Evet, aslında hani ilk sorularda en azından ilk ikisi kolay olsa belki ondan sonrası bilmedikleri de su gibi akıp gidecek, değil mi?
Yani kolay sorsalar, tabii yani bunu bunu e, soru hazırlayanların e, kolay soruları başlangıçtan sorup sonra sorsalar çocuk ruh sağlıklarına daha uygun davranırlar. Yani bu böyle bir danışmanlık desteği alsınlar.
Hı.
Yani mühendisler
Hocam peki bu sorular hazırlanırken pedagojik olarak hiçbir e, yardım alınmadan mı hazırlanıyor?
<clears throat> yani bu, bunun tabii bunu bu işe kendi işine adamış, yani buna e, kafa yoran, e, uğraşan kişiler var. Ama e, bilimin getirdiği son bilgileri, son yenilikleri göz önüne almaları gerekir. E, bu e, insanın, e, gençlerin psikolojisinde stres, e, yani stresle panik arasında bir denge önemli. Stres panik arasındaki dengeyi iyi kurabilmesi önemli. Yani stres, sınavda stres az kontrol edilebilir stres faydalı ama e, kontrol edemeyen stres ise e, paniğe neden olur.
Hı hı.
E, stres panik arasındaki dengeyi kurabilmesi çok önemli bu nedenle. E, panik panikte kontrol duygusu kayboluyor kişide. Kriz yönetimi yapamıyor. Yani soruyu yaptı. İlk başlangıçta soru e, e, yapamayacağım diye bir korku geldi. İşte o korku geldiğinde kişi ya ben şu bunu böyle bir korku geldi bana ama ya ben daha önceki E, bir sürü soru çözdüm.
Evet.
E, daha önceki çözdüğüm sorularda başarı oranım böyle yüksek. E, şimdi bir sorudan niye kendimi e, e, panik yapıp bırakacağım? Geçmiş başarılarını hatırlar ve hemen soğukkanlılığını kazanır ve devam eder. Bir de o soruda, soru tekniklerinde vardır. Bir zorlandığınız soruların yanına kurşun kalemle işaret koyun. Önce iyi bildiklerinizi yapın.
Hı hı.
Daha sonra zor sorulara geçin. En, en sona bırakın tarzında. Bunu uygulasa, uygulasalar bu panik olmuyor zaten. Burada çeşitli stratejiler var işte. Öğrenciler bunları e, uygulayabilseler.
Zaten öğrencilerden e, gelen e, çoğu şey, e, sınavla ilgili yorumlar şöyle. E, ben dershanede ya da evde çözdüğüm testlerde çok daha başarılı oluyorum ama sınavdan istediğim notu alamıyorum diye yakınıyorlar.
O, o en sık gelen sorundur zaten.
Değil mi?
Ee, şöyle, ben klinik yaşantıda da daha çok sınava giren gençlerle çalışıyorum ama e, Nevzat Hocam'ın söylediği şey çok önemli orada. Ee, sınavda sizin stratejiler geliştirmeniz gerekiyor. Eğer bodoslama dalar ve bütün soruları çözmeye gayret ederseniz, çünkü herkesin motivasyonu o yönde, bütün soruları çözmek yönünde. O motivasyonla bodoslama dalarsanız taktik varyasyonları kullanamazsınız. Yani o kadar sürede hiçbir insanın dikkatini e, en üst düzeyde sürdürmesi, zihinsel performansını en üst düzeyde sürdürmesi mümkün değil.
Hı hı.
İyi bir ritim ve tempo tutması lazım. Ben onu hep şeye benzetiyorum. Ee, bir giriyor öğrenciler sınava, yüz metre koşucuların başladığı deparla giriyor. Ama o sınav aslında bir on bin metre yarışı teknik olarak baktığımızda da.
Evet.
O ritmi iyi kullanabilmeleri lazım.
Hı hı.
Ama şuna da katılıyorum. Ee, hani eleme sınavı belki doğru ama insanların korkularını, insanların e, duygusal zayıflıklarını, özellikle bu sınavın karakteriyle ilgili bir duygusal kırılma, kırılmaları, kırgınlıkları var. Bunu çok tetiklememek gerekiyor. Yani o
Genelde bizim ülkemizde de şöyle oluyor. Son sınavlara işte çeyrek kala bir de sistem değişiyor. Bir de bunu anlatmamız gerekiyor çocuklara. Bu, bu, bu da çok büyük baskı oluşturuyor öğrenciler üzerinde aslında.
Tabii sistem yani sürekli tabii e, e, öğrenciler e, eski bilgilerle hareket ederlerse yeni duruma uyum sağlamakta zorlanırlar.
Hı hı.
Yani günceli takip etmeleri bu nedenle önemli. Günceli takip ederlerse beklenmeyen durumlarda daha soğukkanlı davranabilirler. E, sonuçta yani, e, öğrenciler hayatın zor basamaklarından bir basamağa geçiyorlar.
Hı hı.
E, bu onlar için e, bir e, son değil, kıyamet kopması değil. Başarısızlık yok, sonuçlar var bu nedenle.
Hı hı.
Bunu unutmaları gerekir.
Peki hocam sizce bir, ülkemizde bilim ve yaşam kültürü nereye doğru gidiyor?
Başarısızlık yok. Evet. <clears throat> Tabii. Yani şimdi e, e, Hep e, akademik başarıdan e, anneler babalar çocuklarım bir meslek sahibi olsunlar, e, işte, e, geleceklerini kurtarsınlar diye kız çocuklarda, erkek çocuklarda toplumumuz e, eğitme, okutma yönünde çok motive ediyor.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey.
Hı hı.
Güzel bir şey. Akademik başarı önemli ama hayat başarısı da önemli. Yani bütün şu andaki toplam başarı denilen başarı burada, yani kişi akademik başarısında okulda hep birinci olur, derslerde birinci olur.
Hı hı.
Ama okulu bittikten sonra e, iş hayatında istikrarlı olamaz. Evlilikte istikrarlı olamaz. İnsan ilişkilerinde e, sağlıklı e, iletişim kuramaz. Bu işte, e, hayat başarısını göz ardı etmeyle ilgili. Bunun da öğrenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani sermaye, e, dört türlü sermaye var. Parasal sermaye hep anlaşılır.
Hı hı.
E, diğer o, diğer psikolojik sermaye var. Sosyal sermaye var.
Evet.
Ya duygusal sermaye var. Bütün bu sermayeleri yani çocuğun öğrenmesi gerekiyor. Bunu öğrenmesi e, e, sadece akademik başarı üzerine odaklanırsa diğer alanlardan zenginleşemiyor çocuk.
Hı hı.
İletişim zenginliği olmuyor. Mesela sosyal zenginlik olmuyor. Yani karşı tarafın duygu, duygusal okuryazarlık gibi zenginlikler olmuyor çocukta.
Peki bunu e, daha çok aileden mi alabil, al- alabilir çocuk yoksa e, eğitim kurumlarından mı? N- Nasıl olmalı?
Yani temel ailede atılıyor muhakkak ama eğitim kurumları da bunun e, bilimsel e, standartlar içerisinde gençlere, çocuklara öğretiliyor.
Hı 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 hı.
Şu anda mesela M I T gibi e, prestijli kurumlar çocuklara sadece e, mühendislik öğretmiyorlar.
Hı hı.
Ne öğretiyorlar? E, fotoğrafçılık öğretiyorlar, yani rastgele iyilik projelerine gönderiyorlar, sosyal sorumluluklar öğretiyorlar. Yani sosyal alanlarda da onlara yönlendirerek toplam başarıyı sağlamaya çalışıyorlar. Sadece akademik başarıya değil. Yani bunu e, aile yönlendirmesi önemli. Okullar da e, bu nedenle e, her üniversitenin de bir sosyal sorumluluk projesi olması e, çocukların sosyal e, uyumları açısından önemli.
Evet, kesinlikle.
Yani bu nedenle bilimle kültürün bir arada olması, sosyal e, hayatta olması.
Biraz bu e, sizin gibi tematik üniversitelerle galiba hayat bulacak gibi düşünüyorum ben.
Evet.
E, ya da bu tematik üniversiteler bu rolleri üstlenecekler mi? Ne dersiniz?
Tabii bu yani belli bir konuya odaklanmış üniversite ama bütünün bir parçasıyız sonuçta.
Hı hı.
Yani bu konuda uzmanlaşıyoruz, tematik oluyoruz, yani o, kan, o alanda özelleşiyoruz. Ama bütün e, bilimler hepsi bir bütündür. O bütünden kopmamak gerekiyor. E, bu şuna benzetilir. E, bir, bir tarlada e, bir araştırma yaparken bir metreyi kazmak lisans eğitimidir.
Hı hı.
E, beş metreyi kazmak yüksek lisans eğitimidir. Artezyenle kazmak doktora eğitimi gibidir.
Evet, güzel.
Yani bir konuda odaklaşmak, gittikçe uzman, uzmanlaşıyorsunuz. O konuda derinleşiyorsunuz ve e, o konuda e, Yani Nobel ödülleri alanlar e, bu tarzda derinleşen kişilerdir. Hep.
Hı hı.
E, üniversitelerin de uzmanlaşması bu nedenle e, e, bilimin e, bilgi çok, çok fazla bilgiye ulaştı insanlık. Hatta e, ışık hızından daha hızlı bilgi hızı var evrende diye söyleniyor.
Evet, Türkçe edebiyat testinin ilk sorusu da böyle başlıyordu hocam bugünkü. E, artık bilgi her yerde diye <laughs> yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Doğru. Bilgi her yerde ve kolay ulaşılıyor.
O evet.
Artık o bilgiyi, yani bilgi bir hazine, o hazineyi açabilmek önemli. O hazineden işe yarayanları alabilmek önemli kişinin.
Evet.
Ve bu, bunun içinde rehberlere ihtiyaç var. Bu konudaki uzmanlık yapacak e, üniversite yapılara ihtiyaç var.
Hı hı.
Yani üniversiteler çünkü toplumların aklı gibidir. Nereye, nereye yönelecek, nasıl yapılacak? Yani kararlar verirken bilgi ve veri sağlar.
Hı hı.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ihracat malzemesi üniversiteler. Bilgi üretiyorlar, bilgi dünya pazarlıyorlar.
Hı hı.
Bir ilaç için e, senede bir milyar dolar yatırım yapıyorlar, bir ilaç buluyorlar, bütün dünya satıyorlar ilacı.
Hı hı. Hı hı.
Yani aynı şey yüksek teknolojide de öyle.
Yanılmıyorsam sizin de böyle bir e, patentli bir ilacınız, e, ilacı olan bir öğretim üyeniz var değil mi?
Evet. Evet.
Hı hı.
Biraz bahseder misiniz?
Ay, Paten, e, şizofrenide kullanılan bir ilaçla ilgili e, özelleşmiş bir öğretim üyemiz var. Bunun yanında beyin pili e, üretmiş bir öğretim üyemiz var.
Hı hı.
E, ve tabii o, onların haricinde bir de e, özellikle biyomedikal ve genetik mühendisliği bölümlerinde e, yani şeye böyle e, patente yönelecek projeleri planlayan öğretim üyeleri var.
Hı hı hı.
O yüzden ben Nevzat Hocama da o anlamda çok katılıyorum. Kendisini dinlerken şöyle bir küçük notlar aldım. Ee, bilgi e, öyle bir şey ki adaptif, yani işlevsel olması, bunun uyumlu olması, bununla beraber esnek ve enerjik hale getirmek gerekiyor bilgiyi. Bu e, hocam mindfulness, yani farkındalıkla ilgili terapilerde de şeydir.
Evet, evet.
İnsanlar kendini e, böyle bilirse, kendileriyle ilgili yapmak istedikleriyle ilgili olanları bilirse, biraz önce Celil Bey'i dinlerken de o, ona da dikkat ettim. Ne istediğini bilecek diyor. E, burada üniversitelerde e, toplum da söz konusu. Yani üniversitelerde ne istediğini, ne yapmak istediğini bilecek. E, öğrenciler de, çocuklarını yönlendiren insanlar da. Yani sonuçta bilgi dediğimiz şey evet kıymetli ve bilgi sürekli değişiyor.
Hı hı.
Değiştikçe de aslında dünyayı ve yaşam kültürünü de değiştiriyor. Yani bilim ve yaşam kültürü nereye gidiyor? Daha adaptif bir dünya toplumuna gidiyor.
Hı hı.
O globalleşme dediğimiz o insanların birbirine daha iyi adapte olduğu, daha uyumlu olmaya çalıştığı. E, çünkü bilgiye çabuk ulaşıldıkça toplumların arasındaki farklar da daralacak. En azından tüketim, o bilginin ürettiği tüketim malzemeleri anlamında.
Ve e, insanlar daha çok bilgi üretmek isteyecek ve o bilgiyi üretirken e, işte artezyene dalan e, toprağa mühendis olur ama onun hesaplamalarını yapan, oradan çıkacak suyun kalitesini ölçen biyolog olur.
Hı hı.
E, yani farklı disiplinlerin e, bir araya gelip farkı yarattığı e, ürünler ortaya çıkarmak lazım. Bu ürünler bazen meslek olur, bazen hizmet olur, bazen akademik bilginin ta, ta kendisi olur.
Hı hı.
Ama sonuçta uygulanabilir ve e, adapte edilebilir hale getirildiğinde işe yarar.
Evet.
Dünyada e, zannederim artık o yönde çok hızlı ilerliyor. Bilginin adapte edildiği, esnediği ve gündelik hayatta uygulanabilir olduğu.
Evet. Peki hocam, Üsküdar Üniversitesi'ni e, toplum dinamiklerinin yapılanmasında e, nerede değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi Üsküdar Üniversitesi bir ihtiyaçtan doğdu. Aslında yani biz hastane olarak e, psikiyatri hastanesiyiz.
Hı hı.
Mesela şu anda hastanede yedi tane psikiyatri profesörü var.
Hı hı.
yirmi, yirminin üzerinde psikiyatri uzmanı var. Böyle bunu, bu, bu imkanları üniversitede değerlendireceğiz. Şimdi öğrencilerden bize psikoloji stajı talebi çok fazla geldi.
Hı
Yetiştiremiyoruz yani. Yani planlama yapıyoruz. Devamlı e, öğrendikleri, üniversitede öğrendikleri teorik psikolojik bilgiyi yani insanlar e, uygulamada, e, alanda görmek istiyorlar.
hı.
Yani yüzlerce depresyon hastası, yüzlerce O K B şizofren hastası görmeden o e, bildiğiniz psikoloji e, testlerini, tekniklerini e, pratik hale getiremezsiniz. E, bu e, bizim hastanede bu imkan altyapımız var. Yani bu, bu öğretim üyesi kadromuzla e, bu kadro, e, bunu biz ve bize e, yurt dışından gelen misafir öğretim üyeleri oluyordu.
Hı hı.
Mesela E C N S Kongresi, Norman Moore gibi böyle psikiyatride önemli kişiler.
Hı hı.
Hastaneyi her görenin hemen hemen ortak söylediği bir söz var. Burası üniversite olmalı.
Hı hı.
Yani bütün ulu-, yani uluslararası gelen ziyaretçilerin hepsinin söylediği buydu. Ve çünkü bir üniversitede Ar-Ge yapabilecek, araştırma geliştirme yapabilecek altyapı var.
Hı hı.
Siz bunu üretime çevir, bilim üret, üretmeye çevirmeniz gerekir tarzında. Bu gibi e, talepler ve e, biz, e, bizim de e, beklentilerimizi gerçekleştirebilir olduk ve üniversite bu şekilde ortaya çıktı. Yani bir ihtiyaçtan e, kaynaklanan bir durum üniversite.
Hı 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 hı.
Yani, e, bu nedenle e, davranış sağlığı ve bilimleri konusundaki yaklaşım da e, özellikle A B D'de yani birçok üniversitenin e, e, ortak e, e, klinikleri var.
Hı hı.
Medical school tarzında sırf bununla ilgili fakülteler ve bilimleri var. Hatta web sayfamıza koyduk onları referans olarak.
Hocam sizin ülkede başka bir örneğiniz olan bir üniversite yok değil mi?
Türkiye'de yok.
Yok. İlk olacaksınız.
Türkiye'de bu konu davranış sağlığı ve e, e, hastalık davranış sağlığı ve bilimler konusunda tekiz. Ve tematik üniversiteler var mesela, uzay bilimleri konusunda var.
Hı hı hı.
Gemicilik, denizcilik konusunda var.
Evet.
Bunun gibi bizde davranış sağlığı e, konusunda, davranış bilimleri konusunda tematik üniversite, ama davranış denince zaman sadece psikoloji değil. Psikoloji, felsefe, sağlık, e, genetik, moleküler biyoloji, genetik, e, bilgisayar, biyomühendislik. Yani bu multidisipliner ve interdisipliner bir yaklaşım.
Hı hı.
Diyelim bilgisayarda e, bir bilgisayarla şeyi nasıl bir araya getiriyorsunuz psikolojiyi diye düşünüyorsunuz.
Yani disiplinler arası ilişkiden kastınız bu mu?
Tabii yani interdisipliner, disiplinler arasındaki bir yatay ilişki oluyor.
Hı hı.
Ve bütün disiplinlerin aynı anda çoklu olarak bulunması. Ee, burada diyelim yazılım, e, yazılım psikolojisi diye bilişimcilerin bildiği bir alan var. Ee, yazılım psikolojisi, e, yani yazılım, yani iyi yazılım nasıl yazılır?
Hı hı.
Yazılımda e, yazılım yazarken kişiler, e, yazılımcıların e, ruh hali de çok en, e, enteresandır.
Evet.
on beş saat oturuyorlar e, bir masanın başında. E, bu, bununla ilgili e, yani yazılımla uğraşanlara e, yazılım e, e, psikolojisinde verimliliği artırmaya yönelik e, biz de e, ek, elimizdeki imkanları burada kullanacağız. Diyelim.
Hocam ben bir de şöyle bir şey duydum. Doğru mu gerçek mi bilmiyorum. Araştırmadım. Size sorayım. Böyle bir şey duyum aldınız mı diye. Bilgisayar e, bağımlılığı tedavi merkezi açıldı diye.
Tabii tabii. Var, bizde de var. Sana, sa, Sabatem diye sa, e,
Sizde de mi var?
Sanal bağımlılık tedavi.
sanal bağımlılık tedavi merkezi. İnternet bağımlılığı e, tıpkı madde bağımlılığı gibi beyindeki ödül ceza sistemini bozuyor. Ve o ödül ceza sistemini tedavi etmek gerekiyor. Bunun için yatırılıyor hastalar. Teknoloji bağımlılığı, internet bağımlılığı.
Tabii o tedavide mesela işte bir mühendislik ve psikoloji bilgisinin ortak
Peki, e, buyurun.
Tabii.
kullanımı vardır. Yani kognitif rehabilitasyonlar artık kompüterize sistemlerle yapılıyor ve o kompüterize sistemlerle bozulan ödül ceza mekanizmasındaki oradaki e, e, işte dopamin yolaklarının bozulması söz konusudur. E, o alanda bilgisayar ortamındaki o başarı motivasyonunu sağlayıp orayı ödüllendirerek ama maddeyi kullanmadan ya da bağımlı olduğu herhangi bir şeyi kullanmadan, sadece sanal bağımlılıkta da değil, e, orada yeni network oluşturuyorsunuz. Hasarsız, o hasarlı, bozulmuş, deforme olmuş network'ün yerine geçebilecek yeni bir network oluşturarak tedaviyi sağlamış oluyorsunuz. Yani psikoloji bilgisi ve e, Mühendislik bilgisinin halihazırdaki kullanımıdır işte bu.
Peki. İlginç. Ee, gerçekten bilgisayar bağımlısı denebilmesi için bir kişiye bunun bir s- e, açıklaması veya sınırlaması, işte şu kadarsa e, evet bağımlı diyebiliriz gibi.
Onun bazı ölçütleri var. Yani şimdi internet olmadığı zaman krize giriyorsa, gittiği yerde ulaşamadığı zaman yoksunluk krizi gibi bir kriz yaşıyorsa, çatıyorsa, kızıyorsa bir, bir, bu bir şeydir. Bağımlılık işaretidir. Diğer taraftan bağımlılıkta olan e, artmış kullanım vardır. Yani kişi önce bir saat kullanıyorsa bir müddet sonra iki saat, beş saat, yirmi saat. Yani temel ihtiyaçlarını bir de odada karşılayanlar var. Bilgisayardan ayrılamadığı için.
Of.
Tuvalete gidemeyenler, altına e, kaçıranlar, o derece bağımlılık. Bu da burada bağımlılık oluşmuş demek. Yahut da e, yoksunluk krizi gibi oluyor. Tolerans gelişiyor. Yani ilk aldı, ilk aldığı zevk, e, internet bağımlılığı genellikle in, e, teknoloji bağımlılığı diye söylenir ama değildir. Oradaki ortam bağımlılığıdır. Oradaki sunulan bilgi ve verilere bağımlılıktır. Evin güvenli ortamında e, en e, e, pornografik her şeyi yapabiliyorsun. Her türlü dehşet, oyun, felaket, e, traf, e, insanları öldürme, her şeyi yapabiliyorsun. Evin güvenli ortamındasınız. Bu insana müthiş bir zevk ve kolaylık sağlıyor. Ve bu beyindeki ödül ceza sistemini en çok çalıştıran şey e, beklenen ödüller değil, beklenmeyen ödüller.
Hı hı.
Ee, internet ortamı, oradaki sanal ortam o kişiye sürprizlerle dolu beklenmeyen ödüller sunduğu için bu yapay bile olsa o kişinin beyninde yapay bile olsa alan, ödül alanlarını harekete geçiriyor ve kişiyi e, bağlıyor e, bilgisayara. Yani tıpkı madde bağımlılığı, kokain bağımlılığı gibi beyindeki ödül, e, beyin görüntüleme yöntemleriyle de ölçülebiliyor bunlar. Bunlar yapılabiliyor. Yani şimdi, şimdi
Buradan e, birçok annenin e, bizim yayınlarımızda oğlunu ya da e, kızını bilgisayarın başından alamayan annelere gerçekten hani böyle bir tedavi yöntemi var ve beyin dalgalarıyla bunun sınırlaması, sınırı ölçülebiliyor.
tabii.
Hani bir kez daha duyurmak istiyorum açıkçası yani.
Tabii. Tedavisi olan bir dünya. Hatta tıp, psikiyatrik davran, davranışsal bağımlılık diye geçiyor. Herhangi bir madde almadan kumar gibi o kişinin beynindeki ödül ceza sistemini bozuyor.
Hı hı.
Yani bir beyin hastalığı olarak bozuluyor ve tedavi, bağımlılık, internet bağımlılığının sanal bağımlılıktan tedavisi kolay. Yani, yani kişi etkili, sınırlı kullan, limitli kullanımı öğrenebiliyor. Yani onu e, tedaviyle, davranış tedavisiyle Orhan Bey'in biraz önce söylediği, burada o kişilerin beyninin ön bölgesi e, karar mekanizmaları zayıf oluyor.
Hı hı.
Yani dur düşün, e, e, harekete geç gibi e, e, uygulamayı yapamıyor. Yani beynin ön bölgesini, mesela kaslarımız nasıl zayıfsa bazı fizik tedaviyle kasları güçlendiririz. Beynin ön, ön bölgesindeki network, sinirsel devreleri Ve dikkat, dikkati koruma, çoklu dikkat şey gibi yöntemlerle bilgisayarlı eğitim modülleriyle beynin ön bölgesini yazıyoruz.
Hı hı hı.
Biz şu anda Almanların kullandığı Viyana test Viyana sistemini kullanıyoruz. Bunu biz niye yazamayalım ki? Yazabiliriz rahatlıkla. Şimdi üniversitemizin amacı bu, bunun gibi kendi yazılımını kendi geliştirsin. Kendi zihinsel, çünkü beyin şu anda özellikle yapay zeka da e, e, artık söz ediliyor. Beyin bilgisayar arayüzünden söz ediliyor.
Hı hı.
Yani bilişimcilerle birlikte e, psikiyatristlerin, psikologların, diğer bir sağlıkçıların bir araya gelip yani insanların hastalıklarına yeni çözümler üretmesi gerekiyor. Bunun için muhakkak bilgisayar dilini bilen bir kimseyle e, biyolojiyi bilen bir kimsenin aynı masanın etrafında, aynı laboratuvarda çalışması önemli.
Evet.
Bu, bu altyapıyı kuruyoruz.
Tabii ihtiyaç, ihtiyaç giderek bunu doğuruyor ve yani belki bizim ülkemizde yeni ama e, şimdi yurt dışına baktığınızda bu yeni gelişen alanlara Amerikan devletinin, Amerika Birleşik Devletleri hükümetlerinin e, gayri safi milli hasıladan ayırdığı oran yüzde iki nokta sekiz.
Hı hı.
Bu Japonya'da yüzde üç. E, Türkiye'ye geldiğinizde e, çok yeni ayrılmaya başladı ve sıfır nokta beş gibi bir rakam var.
Hı hı.
E, şimdi işte üniversitelerin, yani sorunuzun başına dönersek toplumun e, yeniden yapılanmasındaki, işte toplumun geleceğindeki rolü ne olacak diye bu yeni alanlarla ilgili bilgiyi üretmek, dünyaya paralel bilgiyi üretmek ve bunu e, insanlarıyla beraber kullanabilmektir.
Evet.
Yani bizim Üsküdar Üniversitesi'ndeki en büyük amaçlarımızdan biri de o. Hem yetiştirdiğimiz profesyonellerin bu bilgiyi aktif, aktif ve yetkinlikle kullanabilmesi, hem de bu bilgiyi koruyucu ruh sağlığı alanında da bizim kullanabilmemiz ve o e, bunun için de hem e, işte üniversitemiz bünyesindeki e, şiddet ve aile araştırma merkezinin hem e, sürekli eğitim merkezinin eğitimleriyle de e, bil, üretilen bilgiyi en uygulanabilir hale getirip toplumun bütününe yayabilmek ve özellikle de profesyonellerin sürekli gelişimini sağlayacak bilgi aktarımını yapabilmek.
Evet. Peki e, geleceğin meslek fırsatlarına sağladığı katkı nedir Üsküdar Üniversitesi'nin?
Tabii meslek fırsatlarına ya şimdi bilgisayarla psikolojiyi, mühendislikle felsefeyi, sağlık bilimlerini bir araya getiriyoruz. Şimdi sağlık bilimleri e, klasik mesleklerde sağlık bilimleri, yani hekimlik gibi e, krizde bile kolay kolay etkilenmeyen alandır sağlık sektörü. E, bu, bu nedenle bu alanda e, bir garanti meslek olarak görülür. Hep hekimlik bunun için çok tercih edilir.
Hı hı.
Garanti meslek. Biz şimdi sağlık konusunda e, Meslek sahibi olması bir gencin ya bilgisayarcı bile ise sağlık konusunda e, ilavelerinin olması, mühendislikte biyomühendislik bir sağlık fiziğini bilmesi, sağlık bilişini bilmesi, sağlık işletmeciliğinde mesela iş zekasını bilmesi, iş zekasıyla ilgili klasik e, sağlık işletmeciliğinden ayrı olarak e, iş zekasıyla ilgili e, programlar da gençlere öğretmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
Yani bunları bilmesi bir farklılık oluşturacak. Farklı kimse de aranan kimse olur. Yani bu nedenle gele, fırsat, meslek fırsatları açısından bakıldığında genellikle eşit kimseler arasında tercih edilirken bir farklı bir ilave bir şey olan, yani yeniliğe açık, kendini geliştirebilecek kişiler hep meslekte tercih edilen kişilerdir. Meslek bulmada şanslı kişilerdir.
Hı hı hı.
Yani o kimselere diyelim meslek onun bileğine iki tane bilezik takıyorsa biz de bir tane daha takmış olacağız.
Evet.
Böyle durumlarda yani bu ilave olarak sağlık bilişimini, sağlık fiziğini, yazılım psikolojisini, yapay zekayı, iş zekasını, bütün bunları öğreterek gençlere, bunun için tabii gençlerin talep etmesi gerekir.
Evet. Peki, evet, evet.
Talebe kelimesi talepten geliyor biliyorsunuz.
Sağlıklı meslek seçimi hangi yaşlarda yapılabilir peki?
Bizim genellikle daha çocuk okula başlamayla birlikte hep sorarlar, büyüyünce ne olacaksın diye. Büyüyünce ne olacaksın sorularla birlikte çocuk da meslek seçimiyle ilgili kafasında sorular başlar.
Hı hı.
Toplumun bu konudaki bir beklenti oluşturmasıyla ilgili.
Evet.
Ama daha çok tabii lisede biraz daha kristalize oluyor, netleşiyor. Yani lisede, lise yıllarında yani kişi önce hangi alanda ilerleyeceğini belirleyecek. Yani sosyal bir alan mı, e, fen bilimleriyle ilgili bir alan mı? Hangi alanda öncelik veriyorsa kişi kendi e, zekasına, yeteneklerine, ilgi alanlarına göre. Ama bazıları ben konservatuvar tercih etmek istiyorum diyor.
Hı hı.
İşte bu böyle durumlarda gençlere e, sadece o anki mutluluğunu değil, hayat sonundaki mutluluğunu, toplam mutluluğunu.
O, orada biraz sanki şöyle bir şey var.
Anlatmalıyız öğrencilerimize. Çok kısa alabilirsem.
Meslek seçimi, meslek seçimi evet lisede kristalize olur ama mesleki yönlendirme çocuk okul hayatına başladığı andan itibaren olur.
Hı hı.
Yani üç yaşındaysa üç yaşından itibaren. E, kulağına bakılır, kendini ifade biçimine bakılır, diğer insanlarla ilişkilere ne kadar kolay girip giremediğine bakılır.
Hı hı hı.
E, yani çok kolay ilişkilere giren bir çocuk, e, arkadaşlarını yöneten, organize eden bir çocuk daha sonra öğretmen de olabilir, yönetici de olabilir, başka bir şey de olur.
Aslında onlar kendilerini belli ediyorlar belli bir yaştan sonra, değil mi?
Yani ne iş yapıyorsanız iyi yapın, sinek avlasanız bile.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bu sohbet burada bitmeyecek. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz, değil mi?
Tabii.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sevgili öğrenciler, sevgili seyirciler, bugünlük de bizden bu kadar diyoruz. Biz bu programı ortağım sevgili Ece Koraboncuk'la birlikte hazırlayıp ekranlarınıza getirdik ve arkada Habertürk ekibine de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yarın aynı saatte L Y S sorularını çözmek için biz yine karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.